Günaydın arkadaşlar. Saat sabah 8. Hadi şimdi derse girmeden önceki rutinimi izleyin. Hadi. Hadi bakalım.
Can we cuddle closer now? Like cats do meow, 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 meow. Wear your heart out on my sleeve, 'cause to you is where I'll be. Living a dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow, meow, meow.
Yeah. Girl, it's gonna be like ride or die, baby. Say good vibes only, everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats, we meow, meow, meow. Say you make my heart go boom, boom, pow. Marco Polo, we up in the stars now.
Can we cuddle closer now, like cats do meow, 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 meow. Wear your heart out in my sleeve, close to you is where I'll be. With a dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow, meow, meow.
Yeah, I know I wanna, could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one?
Evet arkadaşlar, şimdi size günlük vlogumu yapıyorum biliyorsunuz. Şimdi bilgisayarımı tamire götürüyoruz. Hadi gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarcıya gidiyoruz. Karşıdan karşıya geçiyoruz diye şey yaptım. Ha? Yok, gerek yok, iyi böyle. Karşıdan karşıya geçiyoruz diye çok şey yapmadım. Çekmek istemedim. Zaten polis geçti önümüzden. Ne yapıyorsunuz lan diye soracak da az da. Adama dedim bir şey yok. Şimdi gidiyoruz, hadi bakalım bilgisayarcımıza. O zaman dönüşte görüşürüz. Evet arkadaşlar, bilgisayarı bıraktık. Bu da bizim mahallenin sayılıyor herhalde, değil mi? Bu da bizim mahallenin küçük maskotu gibi bir şey. Ne yapıyorsun lan Zeytin?
Evet arkadaşlar, şimdi dönüş yolundayız. Bu şekerin yanından geçtik. İnşallah reklam yapmış olmayız. <laughs> Reklam yapmış olsaydık tırt yani. Bir de reklam parası ödeyeceğiz onlara. Oh oh, bayağı bir şeyin önünden geçtik. Her yeri reklam yaptık.
Editleriz.
Ha?
Editleriz.
<laughs> Valla editleriz de o biraz sıkıntı olacak işte. Grey screen yok arkamızda.
Ha.
O yüzden biraz sıkıntı olacak. Şimdi gidiyoruz bakalım. Kapının önünde falan biraz oynarız büyük ihtimalle. Ne yaparız? Ha, bu da Yağız. Çağıracağımız kişi de Yağız. <laughs> Tesadüfe bak, bunlar o ikisi adaş zaten. İkisi.
Başka ne oldu?
Ya tamam ne? Ben burayı biplerim bu arada ona göre. <laughs> Küfür ediyorum ha. Her neyse, hadi bay bay. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şimdi böyle bir sürü bir şey aldık. Yağız yapma. Böyle bir şeyler aldık işte. Ben bunları kendime aldım. Bunu da bunu aldım. Aha buna. <laughs> İzleyenlere merhaba de.
Merhaba.
Özürlü. <laughs> Kes lan. Sen benim takipçilerime toplayamazsın. Sana şuradan bir dalarım. Tamam yeter. İşte bunları aldık. Şimdi yiyip gelelim. Evet arkadaşlar, her şeyi yiyip silip süpürdük. Arada konuşamadım. <laughs> Her şeyi yiyip silip süpürdük. Şimdi de videonun kapanışını yapayım. Saat daha erken biliyorum ama yani arkadan polis geçiyor galiba. Bir şey olmaz. <laughs> Kendi mahallemizdeyiz sonuçta. Değil mi? Bir şeye diyemezler.
Zaten dışarı çıkma zamanımız.
Ha, öyle. 6'ya kadar falan vakit var. <laughs> Lollipop yemiyorum ya. İşte burada bitiren videoyu akşama neden bitirmem diyecek olursanız akşama zaten pek bir şey yapmıyorum. O yüzden. Yani akşama ne yapıyorum? Telefonla oynuyorum, televizyona bakıyorum, kitap okuyorum, yatıyorum, zıbarıyorum. Başka yapacak bir şey nane yok çünkü. O zaman bu videonun da burada sonuna geldik. Hadi bay bay.
Abone olmayı.